Evet sevgili dostlar, şimdi eski protez saçımı çıkartıp yerine yeni No Tape dediğimiz sistem, bantsız sistem bir saç uygulaması yapacağız. Bu saç normalde Avrupa'da çok fazla yaygın, Türkiye'de çok fazla yaygın değil. Neden? Çok dökülen bir saç ama çok hassas bir saç. Şöyle görebilirsiniz. Hassas, kaliteli bir saç ama çok çabuk dökülüyor. Şimdi başlıyoruz. Bu şekilde solvent sıkarak çıkartırsak saçımızı daha rahat çıkartırız. Yaklaşık olarak bir aydır bakım yapmıyorum. Normalde 15-20 gündür. Ben bir aydır bakım yapmıyorum. Deniyorum. Bakalım sonucu göreceğiz hep birlikte. Şimdi ıslak mendilimle solventimi buraya sıkıyorum. Altını siliyorum. Altını bu şekilde siliyorum. Şimdi zaten koordinatlarım belirli. Oraları küçük makinemle alıyorum. Koordinatlarını belirlemiş olduğum saçın bu şekilde ölçülerini çizdim. Şimdi jiletle kesiyorum.
Abi buradan giriyorsun böyle.
Bakın saçın altındaki saçları yememem lazım.
Bu şekilde. Girdin ya.
O yüzden bu şekilde saçı kaldırarak dikkatli bir şekilde bakın alttaki saçlar kalıyor ve çizmiş olduğum çizginin neredeyse 1 milim altından çiziyorum ki garanti alıyorum kendimi, ne olur ne olmaz diye.
Belirlediğin yerden bu şekilde.
Çünkü biraz fazla girersem saçın içerisine girebilirim. O yüzden biraz kendime pay bırakıyorum ki atıyorum fazla girmektense biraz daha uzun dursun, tekrar kesebileyim. Bu şekilde kestim, bakın gördüğünüz gibi. Şimdi öbür tarafta kalan küçük parçayı çizgimden aynı şekilde elimdeki keskin bir jiletle, bakın makas kullanmıyorum, direkt jiletle ölçümüzü kestik. Ölçü bu şekilde hazırlanmış. No tape dediğimiz Super Skin Plus saçımızı süt dediğimiz sıvı yapıştırıcımızla yapıştırıyoruz. Bu bir sıvı yapıştırıcı değildir. Süt yapıştırıcıdır arkadaşlar. Sıvı yapıştırıcıdan farkı cilde çok fazla zarar vermeyen kimyasallar içeriyor. Bu şekilde. Tekrar söylüyorum, hava almayan bir saç. Bu şekilde saçın her tarafına Sürüp saçımıza takacağız. Şöyle saçımızı koyuyorum. Fön suyumu sıkıyorum. Şimdi saçıma kesim uygulayacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Evet, şimdi saçımızı kısaltacağız. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Evet sevgili dostlar, kesimimiz bitti. Şimdi sıra şekillendirmede. Uzun bir saç tercih ettim ben. Biraz volümlü bir saç. Bantsız sistem saçın da bu şekilde tanıtımını yapmış olduk. Bizi takip etmeye devam edin. Nice güzel saçlarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.